Evet Mustafa Bey. Çünkü genelde fotoğraf çekiyoruz. Gülüş estetiği aslında birçok insana yapılabilir. Yani gülümsemesinden memnun olmayan, yaşlı, genç, küçük dişli, büyük dişli, dişleri çok gözüken, dişleri hiç gözükmeyen, ayrık dişli, güldüğünde diş eti çok fazla gözüken birçok insana gülüş tasarımı uygulanır. Gülüş tasarımının en büyük avantajı kişide memnun olmadığı, psikolojisini etkileyen, o gülümsemesine engel olan negatif görüntüyü pozitife çevirmek olduğu için insanların psikolojisinin de düzelmesine yardımcı olur. Gülüş tasarımına başlamadan önce hastayla bir ön görüşme yaparız. Bu ön görüşmede aslında hastanın kişiliği, hastanın sosyal durumu, gülümsemesinde nerelerden memnun olmadığı, bu arada hasta kendi memnuniyetsizliğinden bahsederken hekimin de tespitleri doğrultusunda aslında bir planlama yapılır. Bu planlama dahilinde alınan ölçüler, fotoğraflar veya videolar ile nihai bir noktaya ama tedaviye başlamadan önce nihai bir sonuca varılır. Bu sonuç hasta ağzına prova şeklinde uygulanır. O prova üzerinden de değişiklikler yapılır ve bunun sonucunda hastanın yüzüne yakışan en doğru diş boyu, diş dizilimi, diş rengi, bütün bunlar tespit edildikten sonra tedaviye başlanır. Zaten yol haritası belli ise tedavinin sonucuna ulaşmak çok daha kolaydır. Bu gülüş tasarımı içerisinde illaki dişlere müdahale etmek gerekmez. Bazen sadece diş etine müdahale etmek veya sadece bazen asimetrik dudağa müdahale etmek bile gülüş tasarımı içerisinde olan bir şeydir. Yani en basit müdahaleden en kompleks müdahaleye kadar gülüş tasarımı çok ciddi bir skalayı içine alır. Gayet entelektüel bir gülümsemeniz var Mustafa Bey.
Muayeneyi de böyle beleşe.
<laughs> Küçük bir çürük var ama şeyden olabilir, çekimden dolayı. Başka bir şey yok çünkü orada. Gece plağı, gece takılan bir şey ve kasları rahatlatan bir şey. Genelde yaşlılarda şu mesafe ölçülür. Bu ölçülen bu mesafeyle belli bir ölçüsü vardır onun. Çökmüş ise birazcık daha 1-2 milimetre açılarak yeni protez ona göre yapılır.
Çok güzel.
Anlatırken şey geliyor ama şimdi çok işlem yapılıyor aslında o sırada.